Yok ölmez. Allah uzun ömür versin. Sen seviyor yani, ölme yani. Büyük kalmadı yani. <laughs> Onu demek istiyorum.
Şimdi yeni evlendim Kadir dedem. Bir düğün olmuş, tarım yok gelecek, bir öldü, bir öldü, bir öldü, üçüncü. Biri demiş ki lan düğün yapamıyorum demiş, bu mahalleye kime sor?
Kozan Halk Bankası Şube Müdürüm, Organize Sanayi Müdürüm, odamızın 7. grubun çok değerli, kıymetli üyeleri, bu kahvaltı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu programı geleneksel hale getirdik. İnşallah bundan sonra devam edecek. Bunun sonunda da komple inşallah bir hep beraber bütün üyelerimizle geniş bir yemek organizasyonu yapacağız. Burada da yine buradaki sorunları birebir milletvekillerimize, ilgili kurumlara orada tek tek çözümlerini isteyerek konuşacağız. Ama şu anda 6. gruba kadar gelen sorunları biz ilgili mecralara hepsini ilettik. İnşallah çözümleri de elimizden geldiğince çözmeye çalışacağız. Burada da Milli Eğitim Müdürümüzü çağırdık ama bakanlıktan müfettişler gelmiş. Onlar katılamadılar. Onların da selamları var. Biz yine notlarımızı alacağız. Sizle ilgili sorunları ilgili mecralara taşıyıp çözümlerine kavuşturacağız. Tekrar afiyet olsun arkadaşlar. Söz almak isteyen burada bu sohbetli bir konuşma olacak. Samimi bir ortamda yapılan konuşma olacak. Teşekkür ediyorum. Şimdi sorusu olan, sorunları olan sürücü kursları ilgili, dershanelerle ilgili.
Bizim giderlerimiz habire artıyor, gelirimiz artmıyor. Mesela şöyle söyleyeyim, çiftçi mandalini satamıyor, mısırını satamıyor. Adam bana parasını nasıl ödeyecek? Taksitini nasıl ödeyecek? Yani eğitim masrafını nasıl karşılayacak? Mesela biz Kozan'da saat 10.30'a kadar eğitim yapıyoruz. 10.30'da çocukları salıyoruz. İnanır mısınız? Öğrenciler gönderirken kapının önünde bekliyoruz. Her öğrenci gitti mi? Ve yerine ulaştı mı? Güvenlik sağlanıyor mu? Yani bizim sorunlarımız o kadar çok ki ne tarafından anlatsak? Yani bir değil, iki değil. Yani şu an öğretmen bulmak sorun. Hükümetimiz fen edebiyatları açtı, kapattı, şunu yaptı, bunu yaptı. Sonra bizim öğretmen kaynağımız kapandı. Yani dolayısıyla bir kısır döngü devam edip gidiyor. Bir de şeyler var. Mesela en büyük sorunlarımızdan birisi de kira. Şimdi mal sahipleri geldi. Adam diyor ki ben buraya diyor 6 daire versem daireler 80 bin lira diyor. Benden %100 artışı bile kabul etmiyor. %25 artışı olacak. Nerede? %100 artışı kabul etmiyor mal sahipleri. Yani bizim sorunlarımızdan birisi de kiracılar, mal sahipleri. Adam gelmiş, o da haklı olarak diyor ki mesela geçen sene 15 liraya oturdum yeri, bu sene 85 lira istiyor adam. Yani rakamlar, yani sorun çok. Yani biz tabii ki mesela bizim için en büyük sorunlardan birisi de piyasadaki öğrencinin kullandığı malzeme, madde bağımlıları artıyor. Yani bunun da durdurulması lazım. Yani dershaneye gelen öğrencinin temiz olması lazım. Bunu da biz ilçe olarak durdurmalıyız. Milli Eğitim'de şey var. Mesela benim komşum Hörtük bana dedi ki Tekton Hoca, Tekton Hoca dedi, Adana'dan gelirken öğrenci öğrenci alma dedi. Niye dedim? Onlar madde getiriyor dedi.
Dedim bunu söyledim mi? Söyledim dedi. Milli Eğitim'e de söyledim, kaymakama da söyledim, şuraya da söyledim, buraya da söyledim. Taşıyorlar dedi. Taşıyorlar, dikkat et dedi. Şimdi ben o gündür bugündür korkma. Kozan'dan öğrenci olduğu zaman alamıyorum arabamı. Yani yolda hani Kozan gidiş geliş yapıyorum ya. O da bir arttı. O da bizim için bir sorun. Yarın bir gün bizim çocuklarımıza bulaşacak. Yani bu madde bağımlılığı çok önemli bir şey. Çoğaldı. Bunu da önleyelim. Yani eğitimin boş olması ondan kaynaklanıyor. Yani bu çocuklarımız mesela Atatürk Parkı, spor salonları bunlar artması lazım, çoğalması lazım. Yani bizim her tarafımızda sorun çok. Yani biz nereye anlatsak bir saat sürecek. O yüzden ben arkadaşlarımla çok zaman almayayım. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Hocam özellikle güvenlikle ilgili basın da buradaydı. Gene emniyet müdürümüz bu konuda hassas. İnşallah dershanelerin önünde de o da basında arkadaşım biri söylemişti. Bütün okullar dedi ama özellikle dershaneler konusunda biraz daha hassas davranacaklar. Geçenki toplantımızda emniyet müdürümüz de buradaydı. Biz onlarla ilgili gereken girişimleri yaparız inşallah olur.
İşkur desteğimiz yok. Öğretmene kapattılar İşkur'u. En büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Tabii piyasada öğretmen bulmak zor. Öğretmen de bulamıyoruz. Yine sorunlarımız merdiven altı çok fazla. Bunları Milli Eğitim illa ki şikayet edin öyle düzeltelim diyor. Kimse de kimseyi şikayet etmek istemiyor. Kozan'da şu an herhalde 40'a yakın kaçak kurum var. 40'ın üzerinde kurum var. Bu kurumlar tamamen vergi yok, bir şey yok, sigorta yok. Şu an bizde toplamda 70'e yakın sigortalımız var. Bunun maliyeti aylık bazda 280-300 milyarı buluyor. En büyük sıkıntımız burada bizim. Yani sigorta muafiyetimiz yok, bir şeyimiz yok gibi sıkıntılarımız fazla. Tabii ki ekonomik yönden de vatandaşların Hüseyin Hocam'ın da dediği gibi ürünleri satılmadığı için bir hayli geciken paramız var. Bir işlem de yapamıyoruz. Zaten dershaneciliğin özünde şey de yok. Bir yaptığımız işle kuruluş amacımız farklı. Bundan dolayı icraya da veremiyorsun bazı şeyleri. Çünkü sen kişisel gelişim kursu gözüküyorsun. YKS öğrencisi alamıyorsun gibi bir sürü problemlerimiz var. En başta yapılacak bir iş varsa bana göre Milli Eğitim Bakanlığı'yla mı ya da Milli Eğitim'le mi görüşülür? Kursların eski dershaneciliğe döndürülmesi gerekiyor. En büyük sıkıntımız burada bizim. Kişisel gelişim kursu olunca sadece KPSS altında öğrenci alabiliyoruz. Dershanecilik olmayınca bu sefer bir sürü şeyi kaçak göstermek zorunda kalıyor kurumlar. Bundan dolayı devletin de kaybolmuş oluyor gibi sıkıntılarımız büyük yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani demin dediğim gibi eğer hayali olan Milli Eğitim Müdürümüz de burada olsaydı niye gelmedi? Bakanlıktan müfettiş geldi dedi ama bilmiyorum, onu öğreneceğiz artık gelip gelmediğinde. Yani bugüne kadar K belgeleri ve dijital ehliyet Kozan için, bölge için büyük bir kazancı oldu. Artık mesela Osmaniye'ye gidiyordu veya da Adana'ya gidiyordu. Çok şükür yani ikili görüşmelerimizin sonucunda, çabalarımızın sonucu dijital ehliyet, İnşallah basına da bunun geniş bilgisini vereceğiz. Dijital ehliyet artık Kozan'da biliyor arkadaşlar. Bu Kozan için ve bölge için bilmiyorum sizler sürücü kursları bunlar şeyler daha iyi bilir ama her ağır vasıtalı ehliyette olanlar dijital ehliyet 5 yılda bir değiştirmek zorunda. Artık odamızda K belgeleri ve sürücü dijital ehliyet verilmekte. Teşekkür ediyorum.
İçin özellikle köyden gelen araçlarda daha çok çocuklarımız bertaraf ediliyor.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bu konuyla ilgili herkes hassas ama Türkiye genelinde ilçeler arasında Kozan suç oranı çok aşağı durumda, yani iyi konumdayız.
Birinci nokta belediye.
Bizim inşallah yakın zamanda Fatih Bey de burada beraber inşallah İlçe Spor Müdürlüğümüzde bir her çocuk bir yetenektir diye bir projemiz başlayacak. Nasip olursa özellikle köy okullarında belli yetenekler için yarışmalara düzenleyeceğiz. Büyük ödül koyacağız. Çünkü o çocukları bir yarış haline sokma gibi projelerimiz var. İnşallah yakın zamanda onlar da olacak. Elimizden gelecek şeyleri yapacağız.
Dedik ya, merdiven altı bir sürü tam işletme var. Burada vergi mükellefi bir sürü hocamız var dershanecilik yapan. Onların işte yaptıklarının yani güzel emekler var. Emeklerin karşılıksız kalması, adamlara vergisini ödediği halde vergisini ödemeyenler tarafından resmen çok büyük yıkıma uğratılmaları çok üzücü bir şey. Ha, ben kendi sektörüme de gelirsem, Serhan Bey'le de geçen sefer konuştuk. Özellikle şu an yöneticisi oldukları futbol takımı üzerinden bir gidiş yapalım dedik. Ben kendi çapımda, yok şimdi şöyle, ben kendi tarafımı açıklayayım ondan sonra.
Ben söz vereceğim Serhan Bey'e.
Şimdi ben kendi açımdan uyuşturucu madde bağımlılığı, bununla mücadeleyle ilgili bir seminer hazırlıyorum. Özellikle hem emniyetten hem psikiyatriden çok destek alacağız bu konuda. Önümüzdeki Şubat ayı ya da Mart ayının başında sinema salonunda güzel bir seminer vereceğiz. Bununla ilgili gerekli görselleri, gerekli bilgileri de paylaşmak istiyorum yani. Enver Tunca Klinik olarak ben bu konuda, benim de oğullarım var, çocuklarım var. Çocukları da çok severim, gençleri çok severim. Onlar bizim geleceğimiz. Bir şekilde faydalı olmak istiyoruz. İnşallah olduğu zaman hep beraber bu ortayı da bulup çok güzel şeyler anlatacağım.
Güle güle 2023.
Yok daha gençlerden var. Sosyal